Tamam. Bu görüntüleri de ekleriz rapora.
Her şey tamam zaten ya. Bir başkomiserimin imzası kaldı.
Gelsin alırız onu da.
Aynen.
Uf, aç şu telefonu Nefise.
Ne oldu? Bir şey mi dedin?
Yok, önemli değil.
Canım, kaç gündür böylesin bak. Bir derdin varsa söyle.
Nefise'ye ulaşamadım ya, ona takıldı kafam.
Belki bir işi vardır, şarjı bitmiştir.
Kaç saattir arıyorum, açmıyor.
Çok takıyorsun bu meseleyi.
Kız hayatının en büyük travmasını yaşadı Cemal. Yardım etmek istiyorum.
Onu anladım da. Bilmiyorum, farklı bir şey var gibi geliyor bana. Nereye şimdi?
Bir bakıp geleceğim.
E beraber gitseydik.
Yok, gerek yok. Bir şey olursa haber verirsin.